Din için ölçü olarak kabul ettiğin zaman onun imanını taşımış olursun. O zaman ona müsteşrik demenin anlamı olmaz. Mümin demen gerekir. Ha, niçin müsteşrik diyorsun? Senin taşıdığın imanı taşımadı. Senin baktığın gözlükle olaylara bakmadı. O tevhidi yaptığı yoruma yerleştirmedi için ona sen müsteşrik diyerek yaptığı yorumların da tamamının bazılarının şahsınıza faydası olsa bile hangisi faydalı hangisi zararlı bunu tefrik etme gücüne malik olamayacağınız zararlı olduğun için hemen müsteşrik diyorsun ve ilk başta insanları şartlandırıyorsun. Dikkat et ha, bak bu şudur demek suretiyle ondan bir alıntı yapmıyorsun. Kesinlikle ölçü olamaz. Ama ne hazin tecellidir ki bugün Müslüman geçinen alimler kalkıyor müsteşriklerin Kur'an-ı Kerim'e getirdiği efendime söyleyeyim yorum, bu tefsir değildir. Yorumu tefsir diye Müslümana yutturmaya çalışıyorlar. Bir sürü efendim şudur budur. Bu kadar yanlışlık olamaz. Yani efendim bu doğru olmaz mı? Mümkün değil, olamaz. İman ehli olmayan insanın bu nur deryasından tefeyyüz etmesi, istifade etmesi hiç ama hiç mümkün değildir. Bu sapıklığın ta kendisidir. İzah edebildim mi? O bakımdan Cenab-ı Halik-i Zülcelal vel Kemal Hazretleri az evvel okuduğum Kur'an ayetinde lime tegulune ma la tef'alun, yaşamadığınız, yapmadığınız şeyleri söylemeyin. Münafıklık etmeyin diyor. Budur işte bu ayet, bu husustur. Yani burada geleceğim. Peki o halde ne olacak? Ha, yaşayacak, onu haline geçirecek. Ondan sonra e, Kur'an ayetlerini okuduğu zaman, Resulullah'ın hadislerini duyduğu zaman onun gönül dünyasında bir bakış açısı, bazı teknik meseleler de var. Üstelik bunları da bildikten sonra, yani biz kaba bir idrakle şöyle desek, bütün bunlarda olmadan en azından insanın doğruyu doğruya isabetinin olabilmesi için, yani e, Cenab-ı Hakk'ın e, o zata, daha doğrusu insana e, emrettiği yolda e, sabiti kadem giden e, ve kullukta ısrar eden, kulluğunun e, Cenab-ı Hak tarafından sevilmesini gaye edinen bir kardeşimiz, bir mümin kardeşimiz, işte Kur'an ayetlerini okur. Bu ayetlerde onun e, kalbi ve aklına bir boyut gelir. Bir tarz gelir, bir izah gelir. Ha işte orada yaptığı onun e, e, yorumlar, izahlar, beyanlar, bunlar hakikatin kendisidir.
O kişiler hikmet ilmi sahibidir. Niye? Allah onlara Kur'an'daki maksadını beyan etmiştir. Kalplerine adeta e, ilham eylemiştir. O insanlar da e, bu e, ilham e, yoluyla diyelim, bu efendime söyleyeyim aydınlığın getirdiği bakışla e, ayetlere, e, İslam hayatına çok ciddi tarzda efendim e, izahlar getirirler ve bütün ümmette bunlardan istifade eder. Böylece o insanlar arkalarından gelen, kendileriyle birlikte olan insanları Allah'a taşırlar. Şimdi düşünüyoruz. Şu anda yorum yapan arkadaşların maksadı. Acaba bir efendim e, İslam olan cemaati Allah'a taşıyıp bu Allah'ın rızasına nail olsun diye midir? Fitne çıkartmak için midir? Soruyorum. Bence ikincisi içindir. Niye? E eğer Allah'ın rızasını kazansın, sevdiği, seçtiği kul olsun düşüncesinde olmuş olsa bir defa halinde bu olur. Hayatında bu olur. Adamın böyle bir derdi yok ya. Helaldı, haramdı. Şimdi bu adam himmete muhtaç olan dedi, aleme himmet ede. Nasıl sana bana yol gösterecek ki? Efendim bu bence tilkiyi kümese e, bekçi yapmaya benzer. Sabahleyin korsun onu oraya bekçi. Akşam gelir bakarsın ki eyvah, kümeste hiçbir şey kalmamış. Bütün tavuklar yenmiş gitmiş. Niye? La sen tilkiyi koydun oraya bekçi. Çakalı koydun ya. Bunlar çakal. Her ne kadar sureta insan olarak görünse de e, adamların efendim maalesef gündem etmek istedikleri şey de müminin huzurunu kaçırmak. Nasıl yapsam da efendim bir hatasını göstersem, nasıl yapsam da efendim efkâr-ı umumiyede bunları rencide etsem, rezil etsem, bu mantıktaki insanın İslam hakkında yorum yapmasına Allah aşkına soruyorum. Hangi hukuk müsaade eder ya? Mümkün değil. Bu e, bunun derhal düzeltilmesi, kalkıp bu tip insanlar bilmeden bu işleri yapıyorsa bu inanan milletten özür dilemesi lazım. Ben bunu tavsiye ediyorum. Bu kadar kafidir zannediyorum. Yani günlük hayatımızda bir yanlış yapsak bir iki sene içerisinde düzeltiriz. Değil mi? Veya bir takım zararlarla bu işi telafi ederiz. Ama senin itikadi, e, ebediyeti ilgilendiren itikadi konularında sana hata bir insan yaptırırsa ebedi hayatına mal olur. Allah muhafaza eylesin. Bunun faturasını kim ödeyecek? İşte bu hassasiyetle efendim düşünüp konuşmakta fayda var.